Nasıl?
Oo, teşekkür ederim. Tadına bakabilir miyim?
Bak.
Bakayım.
Daha var istersen bir tabak daha vereyim.
Hmm, tadı çok güzel olmuş.
Ver ben de bakayım.
Sen de bak.
Bunu çıkartayım. Gitti bu. Siyah kendim. Kendim.
Tadına bakmadın.
Baktım ya. Yok yok. Kendimi daha, kendimi daha yeni koydum. Bu benim işim. Şimdi ben tadına bakacağım.
Hadi bak.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Güzel olmuş değil mi?
Evet. Hepsini yiyeceğim.
Ellerine sağlık.
Hepsini yiyeceğim.
Hepsini ye. Saldır. <laughs> Hmm.
Hmm. Hmm.
Çok lezzetli değil mi? Hadi gel şekillerini de bulalım.
En alt, en alttakine de bakayım.
Tamam.
Gitti.
Hadi gel şekillerini de bul. Şekillerine de kurabiyeler yap bize.
Evet. Sonra bu bu.
Bugün sen pastacı Bedirhan oldun.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben şefim.
Tamam, Şef Bedirhan. Orada olmaz ki. Koy masaya. Aferin. Şimdi merdaneyi güzelce aç.
Meydane Buna da hamur açacağım.
Düzelt. Kocaman bir halka yap.
Benim, benim adım hamur açacağım.
Hadi bakalım.
Hamur açarım ben.
Tamam.
Ben bir şefim.
Oo, çok güzel bir şeysin. Bize lezzetli pastalar ve kurabiyeler yapıyorsun, değil mi?
Hı hı. Şimdi bütün şekillerinden sen araba mı istiyorsun? Ben araba şeklim. Hı? Yavaş. Bir bir de
Nasıl çıkartacaksın onları merak ediyorum Bedirhan.
çıkartayım. Şundan olur. Ben zaten küçük olduğu için şuraya yapalım.
Şefim ben. İstediğim yere yaparım.
Tamam, istediğin yere yap bakalım.
Oldu.
Nasıl çıkartacaksın?
Burada açayım.
Aa, aferin sana.
Aa, bozuluyor yavaş.
İstersen ne yap biliyor musun? Bak. Şekli koy üstüne tekrardan.
Yok yok.
Bak etrafını aç önce şekilleri.
Yaptım.
Tamam. Böyle etrafını aç şöyle.
Bozuldu.
Şekille birlikte şöyle çıkart.
Aa, çabuk ye, çabuk.
Bak.
Çabuk ye. Bozuluyor.
Tamam, sen oraya diz hepsini yaptığın şekilleri. Ben sonra tadına bakacağım. Benim yaptığım gibi yapsana oğlum. Aferin sana. Onu da koy yanına.
Anne kaçmayalım.
Kare olanı da koy. Bak ben çıkardım orada.
Ne?
Bak.
Ay, burayı da sen çıkarmışsın, bu ne? Ay! <laughs>
<laughs> Çok güzel bir şekil oldu.
Ağacı yaptı. Ağacı kim yaptı?
O kendi kendine çıktı şekli ortaya.
Ağaç da sayılıyor.
Tamam, ağaç da sayılsın.
Ağacı da ye. Ağaç.